Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi günler, hayırlı günler. Ee, arkadaşlar kusura bakmayın, iki üç gündür video çekemiyorum. Ee, babamdan dolayı, babam arkadaşlar inşaat ustası. Daha önceki videolarda bilen varsa iki gün önce çatıdan düştü arkadaşlar. Ee, Rabbime binlerce kez şükür olsun. Sağlığı saati yerinde. Ayağında kırık var arkadaşlar. Kolu çıkık takılmış. Yüzünde zedelenme var. Ee, babamla da video çekeriz. O yüzden video çekemedim. Kusuruma bakmayın. Ee, şimdi ne yapıyoruz bugün arkadaşlar? Bugün e, işe kaldığımız yerden devam edeceğiz bir şekilde. Hayat devam ediyor. Rabbime şükürler olsun. Beterinden saklasın. Ve bu arada yeğenler de geldi arkadaşlar. Muhammed var burada. Hamza'yı da gösteririm birazdan. Muhammed'le beraber koyun kırkacağız bugün. Mehmet Ali var. Mehmet Ali üçümüz. Başka kimse yok arkadaşlar. Bir yandan başlayalım dedik. Havalar ısındı artık. Daha önce kırpmamamızın sebebi arkadaşlar bir hafta boyunca soğuk vardı. O yüzden kırpmadık. Yağış da gösteriyordu. Şimdi havalar bayağı bir ısındı. Ee, artık koyunlarımızı yavaş yavaş kırpmaya başlayacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum herkese. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Kameramanlığı Muhammed yapacak artık. Heh, öyle tutayım. Biz şimdi şuraya geleceğiz. Ne oldu Mehmet abi, getiremedin mi?
Bak lan.
Yatırabileceğiz bunu. Az yaklaş dayım gel.
Bekle, bekle, bekle.
Evet arkadaşlar. Koçumuzu, koçumuzdan başlayacağız bu Mehmet Ali.
Arkaya mı geç?
Mehmet Ali'nin koçu. Oh.
Haydi üç.
Ay maşallah.
Tutayım şunu.
<laughs> Yaklaş dayım az. Bizi al, az aşağı indir.
Şunu şöyle tutayım. Hadi bakayım. Tuttun mu ikisini? Şunu da al şimdi.
Evet arkadaşlar, Bismillah dedik. Yavaşça başladık.
Arkadaşlar e, Mehmet Ali ile biz işte geçen sene başladık diyelim. E, geçen sene yavaştan kırpmaya başladık. Ben ilk defa hayatımda geçen sene koyun kırptım. Mehmet Ali herhalde bir sene önceden başlamıştın değil mi? Sen geçen sene mi ondan önceki sene mi?
Koyun ilk bulduğundan beri. İki sene, üç sene önce. Koyun ilk aldığımızdan beri.
Ha. Mehmet Ali biraz daha önceden başlamış arkadaşlar. Ben onu da geçen sene başladı zannediyordum. Maşallah yavaşça kavramış. Ee, tabii izleyenlerden belki yıllardır koyunculuk yapanlar vardır. Saygımız sonsuz ustalarımıza. Biz de yeni yeni öğreniyoruz arkadaşlar. Seneye makineyi almayı düşünüyoruz ama yine de bu şekilde de öğrenmek lazım. Ee, eski usulü de bilmek lazım. Elektrik olmayan yer olur. Belki ileride durumumuz müsait olmaz. O yüzden bu şeklini de öğrenmek lazım. Şimdi ben Mehmet Ali'den kopya çekeceğim. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar geçen sene başladım. O yüzden yine de bayağı koyun kırpmıştık Mehmet Ali ile iki gün boyunca. Bu sene Allah izin verirse bu iş bizde. Geçen sene dışarıdan parayla e, arkadaş da çağırmıştık. Yani koyun, koyun kırpmasını bilen onlarla beraber yapmıştık. Bu sene Allah izin verirse bir yandan başladık. Kendimiz yapmayı düşünüyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bugün yardımcımız yok. Yarın yardımcımız da olur. Biz de besmele çekip bir yandan başlayalım Muhammed. Tut bakalım. Şu arkaya basmadayım şuraya. Orada bir tuş var.
Ben bir testten başlıyorum.
Bu taraftan mı?
Üstüne geç. Bacak kaynağı bir şey al, şöyle dursun koyun. Kaldır koyunu şöyle düz dur. Bir dakika. Ha.
Çıkar. Vallahi çıkartacağım.
Çık hadi.
Burayı yapıp ondan sonra mı üstüne geçiyoruz?
Ya koyun ne yapar şöyle.
Tamam.
Tut şöyle bacağını şu adam destekle.
Koy. Paşam.
Yaklaş az dayım gel. Bayağı kirlenmiş lan bu da. Yaklaş dayım biraz. Uzaksa bak kameradan ikimiz de al.
İkimiz de alıyordum zaten.
Tamam. Böyle dursun.
Arkadaşlar ben koçtan vazgeçtim. Koç ipi çıkarttı. <laughs> Ayağımı kırıyordu neredeyse. Kendimi zor kurtardım. Benim koç biraz aksi. Acemiyiz biraz da, o yüzden kara kafalı koyundan başladık benim. Ben onunla uğraşırken Mehmet Ali maşallah koçu bitirdi. Kızım.
Kapat ver dayı. Sen de mi keseceksin Hamza? Arkadaşlar bu da küçüğümüz Hamza. Bu da yeğenim. Muhammed de yeğenim. Hamza sen de kesecek misin dayı? He? Kara kafalı koyunu bitiresici oldum.
Dayı.
Biraz acemilik çektik arkadaşlar ama olacak o kadar. Az tüyü kalın kalmış.
Şuna baksana. Bak. Bak.
Yanaştayım iyice.
Dayı bir baksana. Bak.
Ne oldu?
Bak.
Muhammed şöyle gel. Kırkarken yakından da çek.
Dayı bir sağa sola bir bak. Bana bak.
<laughs> Ne yapmış lan koyun?
Diş yapmış. Diş kafayı.
<laughs>
Yani de gül adam yapmışlar. Adam. Kaç kaç. Kerem kaç. Kaç. Kaç keçi kaç.
Hamza dedeye ne olmuş? Dedeye.
Hmm.
Hı?
Suya, suyu ayağını taş takıyoruz.
Ee.
Dayı gidelim taşını. Gelsene.
Arkadaşlar bu işlem hayvanları acayip şekilde rahatlatacak şimdi tam sıcaklarda.
Hayır deve. Evet.
Tüyleri acayip şekilde rahatsız eder.
Versene bir
Erken yapsak da soğuk dokunabilirdi. O yüzden bekledik. İyice ısınmasını bekledik. Artık besmeleyi çekip başladık.
Hayır. Hadi biraz götür. Hadi. Hadi. Hayır hadi.
Sen de mi keseceksin? Olmaz lan, sen kesemem. Aa.
Kırmızı kazanırsın. Kırmızı kazanırsın.
Tamam dayı.
Eee, anne hapishane yaptılar seni bir bak. Baksana. Uaa, sivri yaptı. Mehmet poşeti arıyorlar.
Tamam, bir kuyruğun kaldı kızım. Maşallah kara kafama benim. Niye? Kapatıverdi aynı. Yavaştan.
Demiş gider herkesin sesin.
Evet arkadaşlar. E, koyun kırpma işine ara verdik. Acıktık. Yemek yiyeceğiz. Babamı görüyorsunuz arkadaşlar. Babam burada. Maşallah iyi, sıkıntı yok. Bunu şey mi yap? Gel Mehmet Ali yanaş bakayım. Arkadaşlar Mehmet Ali benden fazla koyun kırptı bugün. Ben kaç kırptım? Dört mü? Dört tane ben kırptım. Yedi tane de Mehmet Ali kırptı. Altı diyelim ama birinin kuyruğunda az bir tüy vardı. Hemen onu iki makas attı, tamam.
Sen o çeyrek koyundur oğlum o.
Bu içeri var içeri.
Boynuzlu koyun emmi zayıf değil.
Ay işte ben onu.
Yemeğimizi yiyelim. Biraz daha kırkalım Mehmet Ali herhalde. Allah azim verirse.
Ondan çay da bana kaynatsın.
Çay da demleyin bakayım ya. Evet arkadaşlar, az da yeğenleri çekelim. Oyun oynuyorlar. Artık kapalı değiller. Köye geldiler. Değil mi Sarı? Hamza. <laughs> Ne yapıyorsun dayım sen? Ne yaptın? Kamyona çamur yüklemişsin. Bu arada Muhammed işgüzar arkadaşlar. Buraya hemen bacasını dünden yapmaya başladı, ilk günden. Görüyorsunuz.
Muhammed çay demleyeceğiz mi dayım burada?
Demiriz.
Oo. Bayağı güzel olmuş ya. Şöyle yakından çekelim. Dün ateşi de yaktık burada. Duman da tüttü. Bacasını da yapmışsın. Oraya çaydanlık koysak iyiydi ama. Neyse buradan açarız değil mi?
Sinek, sinek çekin. Hayır, kum doldurdum. Kum, kum, kum. Kum, kum, kum. Kum, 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 kum.
<laughs> Ne yapacaksın dayım kumları?
Hmm. Üstüne koyacağım.
Fazla yüklemişsin arabayı.
Ağır yapıyorum işte.
Hı?
Ağır yapıyorum.
Yeğenler çalışıyor arkadaşlar. Biz de koyunları kırptık. Yorulduk bugün biraz. Acemiliği atlattık inşallah. Yarın bir gün devam edeceğiz artık koyun kırpmaya. Bu hafta herhalde komple koyun kırkacağız.
Annenin kahvesini ev yapıyorum bana.
Dayım nasıl gidiyor? Alanya mı güzel bura mı?
Bura.
Öyle mi? Tabi Alanya'da apartmandasın dayım.
Orada koronavirüs var.
Kum mu yok?
Orada koronavirüs var.
Ha. <laughs> Koronavirüs var diyor orada Hamza. Arkadaşlar yavaşça videoya veda edelim artık. Bugün yorgunum. E, uykusuzuz biraz, yorulduk da hayvanlarla uğraştık. İnşallah artık yeni videolar çekeceğiz. Devam edeceğiz.
Güzel adı.
Öyle mi? Cici mi aldı sana? Arkadaşlar beni izlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.